Sevgili çocuklar merhaba, matematik dersime hoş geldiniz. Bugün sizinle dördüncü sınıf matematik dersimizde zihinden bölme işlemi nasıl yapılır bunu öğreneceğiz çocuklar. Hadi bakalım, hazırsanız başlayalım. Bir doğal sayıyı zihinden sırasıyla on, yüz ve bine bölünürken bölünen ve bölen sayıdan aynı miktarda sıfır sileriz. Buna dikkat edeceğiz. Gerisi çok kolay. Bölünen ve bölen sayıdan aynı miktarda sıfır sileceğiz. Geriye kalan sayıyı yazarız. Peki. Bölünen sayımız, bölen sayımız bir bölme işlemi ve yirmiyi ona bölüyoruz. Bölenden ne kadar sıfır sildiysek bölünenden de o kadar sıfır sileceğiz. bir sıfır sildim, bir sıfır sildim. iki bölü bir oldu. ikiyi bire bölersek iki. iki yüz otuzu ona bölüyorum. Bölenden bir sıfır sildim. Bölünenden bir sıfır sildim. yirmi üç bölü bir. yirmi üç. dört bini ona bölüyorum. Bölenden bir sıfır sildim. Bölünenden bir sıfır sildim. dört yüz bölü bir. dört yüz. beş bin iki yüz kırk sayısını ona bölüyorum. Bölenden bir sıfır sildim. Bölünenden bir sıfır sildim. Geriye kim kaldı? beş yüz yirmi dört bölü bir. beş yüz yirmi dört. yetmiş binden yetmiş bini ona bölüyorum. Bölenden bir sıfır sildim. Bölünenden bir sıfır sildim. Kim kaldı? yedi bin bölü bir. Cevabım yedi bin. doksan beş bini ona bölüyorum. Bölenden bir sıfır sildim. Bölünenden bir sıfır sildim. Kim kaldı? dokuz bin beş yüz bölü bir. dokuz bin beş yüz. Peki şimdi ne yapacağız? Bu kez yüz ile böleceğiz. Aynı şeyi uygulayacağız. Bölenden kaç tane sıfır siliyorsam bölünenden de o kadar sıfır sileceğim. Haydi bakalım. Bölenden bir sıfır sildim. Bölünenden de. Bölenden ikinci sıfır. Bölünenden de ikinci sıfır sildim. üç bölü bir kaldı. üç bölü bir. üç. sekiz yüzü yüze bölüyorum. Bölenden bir sıfır. Bölünenden. Bölenden ikinci sıfır. Bölünenden ikinci, ikinci sıfır. sekiz bölü bir. sekiz. altı bini yüze bölüyorum. bir, iki, sıfır siliyorum. Bölenden bir, iki, sıfır siliyorum. Bölünenden altmış bölü bir, altmış. yedi bin iki yüzü yüze bölüyorum. Bölenden bir, iki, sıfır siliyorum. Bölünenden de iki, sıfır siliyorum. yetmiş iki bölü bir, cevap yetmiş iki. seksen bini yüze bölüyorum. Bölenden iki sıfır sildim. Bölünenden de iki sıfır sileceğim. sekiz yüz bölü bir, sekiz yüz.
doksan beş bin bölü yüz. Bölenden iki sıfır sildim. Bölünenden iki sıfır sildim. dokuz yüz elli bölü bir cevabımız, yani dokuz yüz elli çocuklar. Peki şimdi bine nasıl yapacağız? Hemen ona bakalım. Yine bölünen ve bölen sayılarımız var. Bir bölme işlemi. yedi bini bine bölüyorum. Kaç tane sıfırım var? bir, iki, üç, sıfır. O zaman yedi binden de üç sıfır sileceğim. bir, iki, üç. yedi bölü bir, yedi. seksen bini bine bölüyorum. bir, iki, üç, sıfır sildim. bir, iki, üç, sıfır sileceğim. Kaç oldu? seksen bölü bir, seksen. doksan yedi bini bine bölüyorum. Bölende kaç sıfır var? bir, iki, üç. Bölünende var mı? bir, iki, üç. O zaman bölenden üç tane, bölünenden de üç tane. Kim kaldı? doksan yedi bölü bir. doksan yedi. kırk iki bini bine bölüyorum. Bölende kaç sıfır var? bir, iki, üç. Bölünende bir, iki, üç. O zaman üç tane bölenden, üç tane bölünenden siliyorum. kırk iki bölü bir, kırk iki. yüz dokuz bini bine bölüyorum. Bir tane bölenden gitti, bir tane bölünenden. Bölen, bölünen, bölen, bölünen. Kim kaldı? yüz dokuz bölü bir. Cevabımız yüz dokuz. dört yüz elli yedi bini bine bölüyorum. Bölenden bir sıfır, bölünenden bir, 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 bir sıfır gitti. üç sıfır bölenden sildim, üç sıfır bölünenden sildim. dört yüz elli yedi bölü bir kaldı. Cevabım dört yüz elli yedi çocuklar. Peki her zaman biz onla, yüzle veya binle mi böleceğiz? Hayır, bazen onun katları veya yüzün katlarıyla bölebiliriz çocuklar. Böyle sorular çıkabilir karşımıza. Ne yapacağız? Yine aynı şekilde bölünen ve bölenden aynı sayıda sıfır silmemiz lazım. Peki hadi bakalım. Bölende bir sıfır var. Bölünende bir sıfır var. bir sıfır, bir sıfır. Gitti. İş bitti mi? Hayır. Şimdi ben kırk ikiyi ikiye bölmem lazım. Bölelim. kırk iki bölü iki. dörtte iki, iki kere var. iki kere iki, dört. dörtten dört çıktı. sıfır. Birler basamağındaki ikiyi indirdim. iki. ikide iki kaç kere var? bir kere var. bir kere iki, iki. ikiden iki çıktı. sıfır, sıfır. Kalan yok. Cevabım yirmi bir.
altı yüz otuz sayısını doksana bölüyorum. Bölende kaç sıfır var? bir sıfır. Bölünende var mı? Evet var. O zaman birer sıfırı karşılıklı olarak silebilirim. Peki kim kaldı? altmış üç bölü dokuz. Ne yapacağız? altmış üçü dokuza böleceğiz. altmış üçte kaç tane dokuz var? Ritmik sayma yaparım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş, elli dört ve altmış üç. Kaç tane saydım? yedi tane saydım. yedi kere dokuz, altmış üç. O zaman benim işlemimin sonucu bölüm yediymiş. Peki. Diğer örneğimizde yirmi dört bini dört yüze böleceğiz. Peki bölende kaç sıfır var? iki sıfır var. Bölünende iki sıfır var mı? Evet var. O zaman bir, bir, iki, iki. Sayımız kaç oldu? iki yüz kırk bölü dört. O zaman iki yüz kırkı dörde bölelim çocuklar. Evet. ikide dört var mı? Yok. O zaman onlar basamağındaki dördü de akatıyorum. yirmi dörtte dört, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. altı kere saydım. altı kere dört, yirmi dört. dörtten dört çıktı sıfır, ikiden iki çıktı sıfır. Kim kaldı? sıfır kaldı. Ne demiştik? Kullandık mı? Kullanmadık. İndirdiğimiz her sayıyı kullanmadıysak onun yerine bölene bölüme bir sıfır ekliyoruz demiştik. Cevabımız altmış. Yani bölüm altmış çocuklar. üç bin beş yüzü yedi yüze bölüyoruz. Bölende kaç sıfır var? bir, iki. Bölünende var mı? bir, iki. Peki karşılıklı iki sıfırlarını sildim. Eşit sayıda silmem lazım. Kim kaldı? otuz beş bölü yedi kaldı. O zaman otuz beşi yediye böleceğiz. otuz beşte yedi kaç kere var? Ritmik sayma yapıyorum. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş. beş kere var. beş kere yedi, otuz beş. sıfır, sıfır. Benim bölümüm kaçmış? beşmiş çocuklar. Peki biz bunu neden yapıyoruz çocuklar? Çünkü üç bin beş yüzü yedi yüze bölmektense sıfırları atıyoruz. Daha kolay görebiliriz, daha kolay yapabiliriz diye bu sıfırları attık çocuklar. otuz beşi yediye bölmek daha kolay geliyor bize. Bu yüzden yapıyoruz. Peki sizinle bugün ona, yüze, bine, onun ve yüzün katlarına bölme işlemi yaptık çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.